Merhabalar, bugün 31 Mayıs 2020 Day-Mer Covid-19 Bilgilendirme Bülteni ile karşınızdayız. Birleşik Krallık'ta toplam test edilenlerin sayısı 4 milyon 285 bin 738'e çıktı. 24 saat içinde 115.725 test gerçekleştirildi. Hükümet bugün itibariyle 200 bin test kapasitesine ulaştığını açıkladı. Ama günlük testler hala 115 binlerde, 116 binlerde geziyor. Umarız bu 200 bin kapasitesi gerçekten kullanılır, öyle diyelim. Yeni vaka sayısı 1936 olurken toplam vaka sayısı 274.762'ye yükseldi. 24 saat içinde hayatını kaybedenlerin sayısı 113 kişiydi. Bu da toplam ölü sayısını 38.489'a çıkarttı hükümet verilerine göre. Biliyorsunuz Ulusal İstatistikler Servisi'nin bürosunun yaptığı açıklamalar ölü sayısının daha yüksek olduğunu belirtiyor. Hastanede kalanların sayısında bir düşüş oldu. %15 gibi bir düşüş oldu geçen pazara göre. Bugün itibariyle 7639 kişi hastanede yatıyor. Geçen hafta ise bu sayı 8945. Kameraların önüne açıklama yapması için hükümet adına toplumsal işler ve yerel yönetimlerden sorumlu Bakan Robert Jenrick kameraların önüne çıktı. Jenrick yaptığı açıklamada özellikle shielded denilen, yani sağlık sorunu olup da korunan, yani evden çıkması sakıncalı olan kişilerden bahsetti. Onun dışında da evsiz insanlarla ilgili olan hükümetin yaptığı yeni uygulamalarla ilgili bir şeyler söyledi. İlk önce shielded, yani korunan, hastalık, ciddi sağlık sorunu olup evden çıkması kaygılı olan gruptan bahsetti. Bu grupta bildiğiniz gibi yaklaşık 1.8 milyon insan var bu gruba düşen ve hükümet daha önceki karar yaptığı açıklamalarda bu kategoride olan kişilerin 30 Haziran'a kadar sokağa çıkmamaları gerektiğini söyledi. Aynı zamanda sadece onlar değil, onlarla bu konuda kalan insanların da buna uymasının önemli olduğunu söyledi. Çünkü bu insanlar gerçekten ciddi sağlık sorunları var ve hastalıkları var ve bu anlamda en ufak bir şeyde durumlarının daha kötü olabileceği biliniyor. Bu kişilerin içinde kimler var? Bunların yarısından fazlası 70 yaşının altında olan kişiler ve yaklaşık 90 bin tanesi de çocuklardan oluşuyor bu kategoriye giren kişiler. Ve bu insanlar neredeyse 10 haftadır dışarıya çıkmadılar hiçbir şekilde. Hem kendileri hem aileleri bu anlamda dışarı çıkmadı. Ve büyük bir fedakarlık yaptıklarını söyledi Jenrick. Ve hem kendileri hem de beraber yaşadığı insanlar gerçekten çok ciddiye alınabilecek işler yaptılar diye söylenildi. Devlet olarak kendilerine yardımcı olmaya çalıştık dedi. Belediyeler aracılığıyla ve gönüllüler aracılığıyla kendilerine 2.5 milyon gıda paketi dağıtıldı bu kişilere. Özellikle online, internet üzeri alışveriş konusunda kendilerine öncelik verildi. Onların ilaçları evlerine bırakıldı ve bu anlamda hem belediye hem de gönüllüler ciddi işler yaptı dedi. Ve bunlarla ilgili bazı yeni gelişmeleri paylaştı Jenrick.
Özellikle yarından itibaren hükümetin bu kategoride olan kişiler için belli tavsiyeleri olduğunu söyledi. Özellikle tavsiye kelimesini kullandı. Çünkü burada kişilerin kendi inisiyatifine bıraktı. Bu insanların artık dışarı çıkabileceklerini ve güvenli ortamda dışarıda zaman geçirebileceklerini söyledi. Kendi aileleriyle bunu yapabilirler dedi ve kendi ailelerinin dışında sadece bir kişiyle dışarı çıkabilirler. Ama bu konuda gereken fiziksel mesafe ve diğer önlemleri almaları konusunda tekrardan uyardı ve hükümetin bu anlamda sadece tavsiyede bulunduğunu söyledi. Bu anlamda hükümetin çıkardığı kılavuzun bugün ilerleyen saatlerinde hazır olacağını ve internet üzerinden paylaşılacağını söyledi. Bu kategorideki kişilerin durumunun sürekli gözden geçirileceğinin de altını çizdi Jenrick. Özellikle 15 Haziran'la beraber bu konuda şimdiye kadar olan uygulamayı tekrardan gözden geçireceklerini ve yeni gelişmeler ve yeni önlemler alabileceklerini söyledi. Çünkü bu insanların gerçekten virüse yakalanmasının onlar için ciddi sağlık sorunları açabileceğinin endişesini tekrardan paylaştı. Jenrick bunun dışında da özellikle rough sleepers dedikleri, yani evsizler, sokakta yaşayan insanlarla ilgili açıklamalarda bulundu. Hükümetin 15 bin kadar evsiz insana ulaştığını ve evsiz sokakta yaşayan insanların %90'ını bu anlamda yardımcı olduğunu, onlara belediyeler tarafından evlere yerleştirildiklerini ve güvenli bir ortama taşındıklarını söyledi. Ve hükümetin bugün itibariyle sokakta yaşayan insanların kimler olduğunu ve nerede kaldıklarını bildiklerini ve bunun da hükümet açısından çok önemli bir bilgi olduğunu söyledi. Ve bu insanlara yardımcı olmak için önümüzdeki dönem 6000 tane güvenli ev inşasına başlatıldığını söyledi. Bu projeye 443 milyon pound para harcanacak ve bu proje için içindeki 3300 tane ev önümüzdeki 12 ay içinde hazır olacak ve hükümet buna bir 160 milyon para harcayacak ve toplamda 443 milyon pound para harcayarak 6000 tane evsizler için ev yapacak. Bunun sorunun ne kadarını çözeceği bilinmiyor ama bu anlamda tabii ki bu insanlar için önemli bir yardım olacağı hiç şüphesiz bir gerçek. Önümüzdeki günlerde bunu devam edeceğiz. Jenrick bu anlamda açıklamalarda bulundu. Yine başbakan ve diğer bakanlar gibi özellikle peak, yani üst aşamayı geçtiklerini, hayatın yavaş yavaş normale döneceğini söylediler. Ama yine bugünkü virüs vaka sayısından ya da ölü sayısından hala bunun gerçekten güvenli olmadığını Day-Mer olarak söylememiz bu anlamda yanlış olmaz. Ve genel anlamda kendisinin söyledikleri bunlar oldu. Gündemin diğer önemli gelişmeleri ise yarın açılacak okullarla ilgili oldu. Birçok veli, birçok öğretmen, birçok müdür, birçok okul Özellikle okulların açılmaması konusundaki kaygılarını dile getirdiler, dile getirmeye devam ettiler. Hatta bu anlamdaki bilimsel kurumda bugün televizyonlara konuşan birçok kişi okulların güvenli olmadığını ve açılmasının bu anlamda hiç de doğru bir karar olmadığını tekrardan altını çizdiler. Day-Mer olarak da biz de bu anlamda kampanya gruplarının, sendikaların ve velilerinin boykot çağrısını destekliyoruz. Ve bu anlamda Hackney, Haringey'de özellikle velilerin yarın yapacağı eylemlikler, protestolar ve hatta bisiklet konvoyları ile ilgili bazı bilgileri Day-Mer Facebook sayfasında paylaştık. Eğer zamanınız varsa lütfen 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 siz de bu anlamda bunları takip edin. Ve özellikle Nursery, Reception, Year 1 ve Year 6'te çocuklarınız varsa bizim bu anlamdaki çağrımız çocukların okula gönderilmemesi olur. Çünkü gerçekten onların güvenliğini sağlayabilecek bir ortamın şu an mümkün olduğunu söylememiz doğru değil, doğru da olmaz. Day-Mer Facebook sayfasındaki yayınlarımız bugün itibariyle devam edecek. Bugün saat 8'de önemli bir toplantımız olacak. Herkesi saat 8'de bu toplantıya katılmaya ve her zamanki gibi sorularıyla, yorumlarıyla zenginlik katmaya bekliyoruz. Saat 8'de görüşmek üzere.